Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibeti lil muttaqin ve la udvana illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve taqdilena biha cemi'el hacat ve tudahhirna biha min cemi'es seyyiat ve terfa'na biha aled derecat ve tebelluna biha aksal gayat min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat rahmetke ya erhamer rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasır, gufraneke rabbena ve ileykel masir. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin. Şu asker olan yavrularımızı önlerinden ve arkalarından, sağlarından ve sollarından, üstlerinden ve altlarından, üzerlerine gelecek bela ve musibetlerden sen koru ve muhafaza eyle ya Rab. Sen koru ve muhafaza eyle ya Rab. Sen koru ve muhafaza eyle ya Rab. Bütün askerlerimizle beraber ve hasatan şu yavrularımızı inşallah hayırlı bir birliklere nasip eyle ya Rab. Vatanı vazifesini yaparak hayırlı tezkereler almak suretiyle inşallah bütün sevdiklerine sayıları eksilmeden yuvalarına ve sevdiklerine kavuşturmak nasip eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Ümmeti Muhammed'in ve hassaten şu yavrularımızı her türlü felaketlerden ve musibetlerden ve zarar ve ziyanlardan ve kem gözlerden ve kötü insanların şerlerinden, anarşi ve terörün şerrinden, kazalardan ve belalardan, musibetlerden sen koru ve muhafaza eyle ya Rab. Hayırlı işlerin fethi için, şerlerin defi için, gönüllerin muradı için, Allah'ın rızası için şu yavrularımızın inşallah, inşallah, inşallah ya Rab vatanı vazifelerine yaparak hayırlısından tezkere almak suretiyle bütün sevdiklerine salimen kavuşmaları için ve Allah rızası için El Fatiha. Allah yolumuzu açık etsin. Sırayı bozmayın. Örgüçmeyi bırakın.